Merhaba arkadaşlar demek ister misin?
Anne gördün mü? Çok hızlıydı.
Çok hızlı döndüreyim.
Anne bu aşağı çok güzel.
Evet, çok güzel. Biz Aden'le yeni bir park keşfettik. Bakalım. Ah, kedi de varmış. Sen kediyi rahatsız ettin galiba. Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ne yapıyorsun sen? Arkadaşlara merhaba mı dedin sen?
Anne bak ne
Bakayım, elin orada, evet. Aa, merhaba Aden.
<laughs>
Dur bakayım, ayağımla deneyeyim yapabilecek miyim?
Bakamıyorsun.
Yapamıyor muyum? Yapıyorum işte.
Ama ne
Ay dık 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 yapayım ben sana. Dık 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 dık.
Anne ya, gördüm. Çok
Oo, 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 oo. Ama sen çok ağır olmuşsun ya.
Çok hızlıyım.
Evet, çok hızlısın. Nasıl bir hız bu ya? Dikkatli ol ama düşme. Of, çok hızlı koşuyorsun Aden. <laughs> Sineği öyle bağırarak mı kovdun? Hop. Oo, artık korkmuyorsun Aden Hanım sineklerden. Aden, büyüdün galiba sen.
Evet, çocuklardan korkmuyorum artık.
Korkmuyor musun? Aa, çok güzel, aferin sana.
Merhaba. Ay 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 ay. Yetişemedim. Oradan mı kayacaksın? Hadi oradan kay bir kere bakalım nasıl kayıyorsun. Buradan mı korkuyorsun? Hop. İşte korkulacak gibi değilmiş.
Zaten
Bir daha kay hadi, burada seni bekliyorum. Acıdı mı? Elin acıdı ha. Merhaba. Merhaba. Kay bakalım.
Yani.
Çok hızlı kayıyor evet, güzel değil mi? Kötü mü?
Elimi bırakacağım sonra.
Tamam bırak.
Oraya çok yüksek kayıyor.
Evet.
Elimi yakacağım.
Tamam bırak. Ne var orada? Ne var? O boş ver, o çöp çöp çöp. Çöplere dokunmuyoruz.
Orada bir
Hey. Oha. <laughs> Çıktı. Aden çok sakar. Sürekli yere düşüyor. Tık tık. Kim o? Kim o? Kimsin sen? Kimsiniz siz hanımefendi? İsminiz ne? Oo. Acıdı mı?
acımadı.
Tamam. Hayır hayır, koşarak çıkmıyorsun.
Hayır.
Düşersin, koşarak çıkmıyorsun.
Yarışlardan götüreyim şuradan.
Evet, düşersin.
Ama sıkışacağım.
Hayır bebeğim, koşarak çıkmıyorsun. Anlaşmıştık. Kim o? Kim o? Evde yokuz biz bugün. Evde yokuz biz bugün. <laughs> Görünmediğini mi zannediyorsun? Görebiliyorum seni.
Aslında çok hızlı kaldı.
Evet, çok hızlı kaydı. Gerçekten çok hızlı kaydı. Kim o? Kim o?
Buraya bırakacağım.
Evet, onun için kafana tak ya da bana ver. Ver bakalım.
Çok hızlı dönüyor.
Hadi çok hızlı döndür. Ama düşme. Tamam tamam tamam, çok hızlı çok hızlı. Biraz yavaşla, biraz ya bak düşeceksin, biraz yavaşla.
Çok hızlı.
Evet, çok hızlı. Tutun ama bırakma sakın. Efendim.
Bir
Evet ama ellemiyoruz, ellemiyoruz, ellemiyoruz. Oh.
yok. Yukarı değil zaman.
Evet. Gene mi kafan kaşındı?
Evet.
Hep bu saçlar yüzünden. Ne yapalım, saçlarını keselim mi senin?
Hayır.
Gel güzelce bir toplayalım şurada. Gel yanıma. Başaracaksın neredeyse ama bak bacakların acıyacak. Bence öyle çıkma. Yardım edeyim mi?
Anne çok çok hızlı.
<laughs> Kaydı.
Geldi bir daha.
Bir daha mı deneyeceksin? Tamam, hadi dene. Olmuyor galiba, değil mi?
Biraz kayıyor.
Biraz kayıyor, evet.
Ne geçiyor bana?
Efendim? İster misin? Aden.
Biraz daha oynayayım.
Biraz daha oynayacaksın.
Bir sürü.
Görüşürüz. Öpücük at bir de. Bir de de ki abone olun bize de. Duymadım ama söyle. Efendim?
Abone olmayı unutmayın.
Aferin sana.